Toprak ülkenin temelidir diyerek vatan kavramını ortaya koyan ve bu emanete önem verilmemesinin ihanet sayılacağını açıklayan Büyük Hun Kağanı Çiçi, Türk tarihinde bilinmezlere karışmıştır. Mete Han'ın ölümünden sonra bir süre daha gücünü koruyan Hun Türkleri, Çinli prenseslerin casuslukları, vasalların baş kaldırması, Proto-Moğol Wuhanların saldırıları, şanssızlıkla kaybedilen savaşlar, hayvan hastalıkları, uzun süren sert kışlar ve İpek Yolu'nun kaybedilmesi gibi sebeplerle Hun İmparatorluğu için büyük bir çöküş devri başlamaktadır. Milattan önce elli bir yılında ölmüş olan Hakan'ın yerine iki lider Çiçi Yabgu ve Huan-ye geçmek istediler. Ataları Mete gibi savaşçı olan Çiçi'nin başa geçmesi daha uygunken Huan-ye Çinlilerin desteğini ve himayesini kabul ederek başa geçti. Çiçi ise kurtuluşu başka bir ülkenin himayesinde değil, kendi güçlerinde görmekteydi. Atalarına saygısızlık olacağından Çin himayesini reddetti. Çiçi önce kardeşini mağlup ederek Orhon civarındaki başkenti ele geçirmiştir. Bunun üzerine Hun İmparatorluğu milattan önce elli dörtte Doğu ve Batı olarak ikiye bölündü. Huan-ye yönetiminde ülkenin doğusu Çinlilerin egemenliğine girdi. Çiçi, Mete'den miras kalan savaşma, güçlü olma ve hükmetme içgüdüsüyle hareket etmiştir. Ardından Çiçi, kendi yandaşları ve esareti kabul etmeyen beyler ile beraber batıya göç etti. Yolu üzerinde karşılaştığı Vusuyenleri bozguna uğratarak Çu ve Talas bölgelerine yerleşti. Aral Gölü ve Batı Türkistan bölgesinde Batı Hun Devleti'ni kurdu. Kendisine etrafı surlarla çevrili yeni bir başkent kurdu. on sekiz yıllık hakanlığı boyunca pek çok cephede savaştı. Bölgede siyasi otoriteyi kurdu. Çiçi çok geniş alanlarda hakimiyet kurmuştu fakat tam yerleşme sağlayamamıştı. Çiçi ve taraftarlarının Çin yıllıklarına yansımış fikirleri şu şekildedir. Hunlar cesareti ve kuvveti takdir ederler. Bağımlı olmak ve kölelik onlara en adi şeyler olarak gelir. At sırtında savaşarak devlet kuruldu. Niçin kendimizi Çin'e bağlayalım? Bu ölmüş atalarımıza saygısızlık olur. Savaşlarda yiğitlerin kaderi ölümdür. Biz ölsek de kahramanlığımızın şöhreti artacak. Oğullarımız ve torunlarımız daima devletin hakimi olacaklar.
Çiçi'nin amacı giderek güçlenerek Çin üzerine yürümektir. Yalnız burada Çinliler onu takip ediyor ve ortadan kaldırmanın yollarını arıyorlardı. Bir gün Çiçi, Talas Irmağı boylarında kurduğu şehirde kalabalık Çin ordusu taarruzuna maruz kaldı. Çinlilerin Vusuanları ve Kangçüleri saflarına katmış orduları elli binin üzerine çıkmıştı. Çiçi burada dramatik bir istiklal mücadelesi verdi. Hun başkentine giren Çinliler ile Hunlar arasında sert savaşlar yaşanmış, Çiçi ve oğulları bu savaş sonrasında öldürülmüştür. Böylece milattan önce otuz altıda Batı Hun İmparatorluğu'nun siyasi varlığı tamamen sona erdi. Çiçi ve taraftarları öldürülmüştü fakat arkalarında bağımsızlık inancı bıraktılar. Çiçi Han, Türk'ün boyun eğmez, esaret ve bağımlılığı kabul etmez karakterinin bir timsalidir. Kanalımıza abone olun, yeni videolardan haberiniz olsun.